Allah bir şey diyor, rivayet başka bir şey diyor, rivayeti alıyor, ayeti terk ediyor. Duymamıştık bunu diyor. Aha duydun, bakacağız bir dahaki cuma. <laughs> yapmıyor ki, yapmıyor arkadaş. Ben diyorum ki mesela, bağıra bağıra söylüyorum. Biliyor musunuz, 25 yıldır söylüyorum. Aklınıza gelen hiçbir mazeret namaz kılmaya mani değildir diyor bak istisnam yok bana öyle kelimeleri böyle didik didik yaparak ha bunu dedi bunu demedi her şeyi düşünerek söylüyorum hiçbir mazeret hiçbir mazeret namaz kılmaya mani değildir diyorum olur mu öyle şey diyor ya bak ya bak görürsün gidersin Allah'ın huzuruna Dersin ki kitaplarda yazıyordu ki bunlar namaz kılması kılamaz. Oruç tutamaz. Kur'an'a tutamaz. Daftavaf yapamaz. Camiye giremez. Verirsin hesabını. Bakacağız. Bakalım öyle miymiş? Sen ayeti mi uyguluyorsun? Rivayeti mi uyguluyorsun? Kimin dediğini yapıyorsan ona hesap verirsin. Görürsün. 30 senedir söylüyorum arkadaş ya. İnanmıyorum. İnanma sen inanma ya. Allah Allah ya. Kendi kendimi yırtıyorum. Helak oldum ya. Millet daha Müslüman olsun diye çıldırıyorum ya. Adam cehenneme gidecek. Gitsin bana ne ya? La ilahe illallah ya. Aa, burada ayet var. Bizim bugün ona sıra gelmeyecek tabi. 29. ayet. Bak ne diyor. Fe e'rid ammen an zikrina Bizim vahyimizden yüz çevirenden sen de yüz çevir be. Nedir ya? Bu dert çekilmez arkadaş ya. Adama daha çok namaz kıl diyorum bana diyor sapık. O namaz kılma diyor. Ben namaz kıl diyorum. Ben sapık oluyorum. O istikamet sahibi oluyor. Ben yolculukta namazları kısaltamazsın diyorum. Hepsini tam kılacaksın. O yarım kılıyor. İstikamet sahibi oluyor. Ben tam kıl diyorum. Ben sapık oluyorum. <laughs> ha, bir de öyle demesinler mi ki? Allah'ın ikramı var. Allah'ın ikramı varsa buradadır. Göster. Göstersene. Nerede? Hangi ayette diyor. Tamam burada olması şart değil. Rivayette var. Ha? Görürsün işte. Rivayet ayeti iptal ediyor. Öyle mi? Yani yasa var, anayasa var. Yasa mı anayasaya uymak zorundadır? Anayasa mı yasaya uymak zorundadır? veya yönetmelikler mi yasaya uymak zorundadır, yasalar mı yönetmeliklere uymak zorundadır? Kimi kimi yerine koyuyorsun ya? Kaldı ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam asla ve kat'a Kur'an'ın herhangi bir hükmünü asla ve kat'a iptal etmiş değildir. Bu ona yapılmış korkunç bir iftiradır. Adam diyor ki ayetler birbirini nesheder bak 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 bak. Bak bak. Ayet, ayeti nesheder. Şuna bak ya neshedilmiş ayet burada niye duruyor? Akşam bir abimizle oturuyordum da çok güzel bir şey dedi. Şimdi diyelim ki ben bir kitap yazdım. Diyelim ki. Ben bir kitap yazdım. O kitapta bir şeyi yanlış diye fark ettim. Veya artık o yazdığımın değil, tersinin daha doğru olduğunu düşündüm. Şimdi o kitabı bir daha yazıyorum. O fikrimi değiştirdiğim konuyu yeni yazdığım kitaba yazar mıyım? Bu doğru değil. Bu kalktı artık. Bu geçerli değil dediysem eğer bir şeye ben. Ve o kitabı bir daha yazıyorsam eğer. O kalktı dediğim düşünceyi yazar mıyım o kitaba bir daha ya? Ya niye yazayım ki bu zaten geçerli değil. Bu bir insan olarak benim yazdığımda olmaz. Allah'ın kitabında oluyor. Allah'ın kitabında ayet var, içi boş. Yapma ya, yapma ya. Ya tehlikeli şeyler yapıyorsunuz arkadaş ya. Vallahi onları düşünüyorum. Billahi onların iyiliğini düşünüyorum. Kendi kendi adıma benimle alakalı benim kaybedecek bir şeyim yok arkadaş ya. Yapma bir Müslüman bu kadar dikkat ediyorsun kendine göre. Bu kadar dikkat ettin bu dünyada mahcup olmaya. Allah'la savaş ediyorsun haberin yok ya bu başka be, benim ne tarikatım var ne grubum var ne cemaatim var ne cemiyetim var ne kliyim var benim hiçbir şeyim yok tek başına bir Mehmet okuyan yırtınıyorum ki sana bir zarar gelmesin arkadaş ya imanını koru müşrik olma ya Allah'ın ayetlerini rafa kaldırma gözünü seveyim bu kitabın ayetlerinden sorgulanacaksın başkalarının sözüyle hareket edersen mahcup olursun Allah'ın sözüne itibar et diyorum bu diyor sihirmişin tekidir tamam sen sıyırmadan git ne yapayım yani başka yapacak bir şey yok itibar etmiyor etmeyen etmesin ama bunları duymamıştık diyemeyecekler bunları avazımız çıktığı kadar bağırıyoruz bundan sonra hiç konuşmasak da dert değil artık internet ortamı dolu yani Mehmet Okuyan şu konu dedim çıkar önüne yani. teknoloji iptal etmen lazım benim sözümün duyulmaması için. bu imkanı yok